Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm 10. sınıflara selam olsun hocam. Bomba gibi devam ediyoruz. Artık yavaş yavaş yazılı haftasına geliyoruz. Yazılı hazırlıkları yapılıyor. İçiniz rahat olsun. Bir sürü video sizi bekliyor. Yazılı provaları bizi bekliyor. Yazılı provası 1, 2, 3 her şey bizi bekliyor. Rahat olun arkadaşlar. Canlı yayınlar bizi bekliyor inşallah. Bol bol video ile karşınıza geleceğim. Hemen ben bir kitabımı bulayım. Buluyorum. Evet, bu kitaptan gidiyoruz arkadaşlar. Kitabımız MEB Takip Kitabı 10. sınıf Edebiyat. Baştan sona bir yıl boyunca kullanacağımız kitap. O zaman haydi kitabımızdan Milli Edebiyat Dönemi romanını açalım. Artık sınava kadar olan kısmı bitirmiş olalım. Cümle çeşitlerini vereceğiz ondan sonra. Sonrasında bakalım neler olacak. Haydi gelsin. Evet, notlarımız geldi arkadaşlar. Şimdi Milli Edebiyat dönemindeyiz abi. Biz romanı ne zaman tanıdık? Tanzimat'ta tanıdık değil mi? Tanzimat'la birlikte romanı tanıdım ben. Tamam. Roman neymiş ne değilmiş tam öğrendim. Ama yeni öğrendiğim için bir sürü kusur vardı. Tanzimat romanı eşittir kusurlu romanlar nihayetinde. Sonrasında Servet-i Fünun'a geldim. Bakın burada isterseniz aşama aşama göstereyim bunları. Tanzimat dönemi kusurlu süreç. Servet-i Fünun'da yavaş yavaş Batı tekniğine uygun, daha kusursuz, daha güzel romanlar yazılmaya başlandı. Ama Milli Edebiyat dönemi dediğimiz 1911-1923 yılları arasında artık toplumun sorunlarına kayıtsız kalmayan bir sanatçı güruhuyla karşılaştık. Evet, bir sanatçı topluluğuyla karşılaştık. Artık toplumun yaşadığı bütün sıkıntılı veya güzel şeyleri bir şekilde eserlere konu etmeye başladılar. Yani aslında amaçları roman yazmanın ötesinde ne yazıyoruz ya biz, hani konumuz ne, ne anlatıyoruz'a doğru gittiler, amaçları buydu. Hani romanı şöyle yazalım, ben şöyle yazdım ama şu sanki da değil abi. Teknik noktada artık problem kalmadı. Roman gerçekten roman gibi yazılmaya başlandı. Artık bu dönemde bakın dikkat, milli mücadelenin yuvarlak için aldıklarımızı bilmeniz yeterli. Milli mücadelenin temel konu olduğunu görüyoruz. Aman dikkat, Türk halkının içinde bulunduğu zor şartlar destansı bir anlatımla adeta aktarıldı arkadaşlar. Cepte var bu bir, elde var bir hocam. Geldim ikinci maddeye. Sanatçılar toplumun içinde bulunduğu durumu ve destansı zaferi coşkuyla ele almışlar. Tamam, bunu konuştuk zaten. Toplumsal temalar konulardan dikkat. Sorunlardan, temalar diyor, toplumsal konulardan, sorunlardan okuyabilirsem tarihten alınmıştır diyor. Güzel, oradan oluşuyor hocam. Ya milliyetçilik var, bağımsızlık var, vatan var değil mi? Çok çok önemli bir maddeydi. Daha önceki dönemlerde ağırlıklı bir şekilde mekan olarak ele alınan İstanbul iken artık İstanbul'un dışına çıkıldı. Anadolu mekan olarak tercih edildi. Gerçi Hüseyin Rahmi'lerde falan şey vardı. Hikayelerinde Anadolu dışına çıkmak vardı ama 1-2 hikaye, 3-5 hikaye. Fakat burada artık o 3-5 hikayenin ötesine çoktan çıkıldı. Neredeyse yazılan tüm eserlerde İstanbul mekanının çok çok ötesinde Anadolu mekan olarak alınmaya başlandı arkadaşlar. Belli bir kesimde dikkat, sıkışmış olan kişilerin aksine toplumun bizzat içinde yaşayan, Toplumsal sorunları yakından hisseden kişiler roman kahramanı olarak ön plana çıkmaya başladı. Saygı duyuyoruz. Realizm ve naturalizm akımları etkili olmaya başladı ki çok çok önemli arkadaşlar. Nihayetinde Anadolu'da gözlemledikleri yerleri gerçekçi betimlemelerle anlattı bu yazarlar. Doğal olarak burada da realizm, naturalizm etkisi dikkat çekiyor. Milliyetçilik akımının etkisiyle dilde sadeleşme yönünde önemli aşamalar kat edildi. Bu da çok önemli. Bu döneme baktığımızda Halide Edipler, Yakup Kadriler, Refik Halitler, Reşat Nuriler çok çok önemli isimler olarak karşımızda duruyor arkadaşlar. O zaman içimiz çok rahat. Milli mücadele, Anadolu değil mi? Realizm, naturalizm, milliyetçilik. Bunlar Milli Edebiyat romanının en net anahtar kelimeleri arkadaşlar. Bunları cebe koyarsanız kolay kolay hata yapmazsınız. Tamam, içiniz çok rahat olsun. Bir probleminiz olmasın hocam. Milli Edebiyat dönemi roman yazarlarına baktığımızda ele alacağımız ilk isim tüm ayrıntılarıyla Yakup Kadri Karaosmanoğlu olacak. Her şeyden önce bakın ne diyor. Fecr-i Ati döneminde bireysel, Milli Edebiyat'ta toplumsal konuları işlemiştir. Evet, Fecr-i Ati döneminde de bulunmuş olan bir isim Yakup Kadri, bireysellikten yavaş yavaş toplumsallığa doğru giden bir isimle karşılaşıyoruz. İlk eserleri mistik, daha sonrakileri ise realisttir. Realizm vurgusu Yakup Kadri için çok rahat yapılabilir arkadaşlar. Toplum için sanat, evet bu da çok önemli anahtar kelimelerden bir tanesi onun için. Ama daha önemlisi romanları Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar Türk toplum yapısını yansıtan en iyi eserler şüphesiz ki. Unutmayın, Yakup Kadri demek Tanzimat'tan Cumhuriyet'e toplumu analiz etmiş bir yazar demek. Çok çok önemli. Uyuyorsun. Vallahi uyuyorsun. Neyin peşindeyiz ya? Haydi arkadaşlar, uyumak yok. Türk Edebiyatı'na tezli roman düşüncesini getirmiş. Türk Edebiyatı'na tezli roman anlayışını getirmiş. Nehir roman anlayışını getirmiş değil mi? Birbirinin devamı eserler çok önemli. Betimlemelerinde oldukça başarılı. Yaban'a baktığımız zaman bir Kurtuluş Savaşı mücadelesi var. Kurtuluş Savaşı mücadelesi ne Allah aşkına? Kurtuluş Savaşı var. Milli mücadele birleşince Kurtuluş Savaşı mücadelesi oldu. Kurtuluş Savaşı anlatılıyor. Kimle hocam? Şüphesiz ki Ahmet Celal'le. Peki Kiralık Konak'ta ne var? Kuşaklar arasında meydana gelen düşünce vesaire, yani çatışma hocam. Kuşak çatışması var Kiralık Konak'ta. Kiminle hocam? Naim Efendi değil mi? Torunu Seniha var. Onunla yaşadığı bir kuşak çatışması anlatılıyor. Ama burada kilit isimleri bilmeniz yeterli. Yani Naim Efendi kuşak çatışması, Kiralık Konak. Bitti. Mesela Sodom ve Gomorre. Burada kim var hocam? Leyla var, Sami Bey var. Şüphesiz ki İstanbul'un işgali sırasında yozlaşmış toplum yapısını anlatıyor bu eserinde. Hüküm Gecesi'ne baktığımızda İkinci Meşrutiyet sonrası gazeteci Ahmet Samim'in öldürülmesinden dikkat, Babıali baskınına kadar uzanan olayları ele alıyor. Hep o şarkıya baktığımız zaman Abdülaziz dönemini işlediğini görüyoruz. Nur Baba'ya baktığımız zaman artık eski misyonunu kaybetmiş tekke ve zaviyeleri anlattığını görüyoruz. Ankara'ya baktığımız zaman Cumhuriyet'in ideallerini işlediğini görüyoruz. Panorama 1-2'ye baktığımız zaman Cumhuriyet dönemi ve Atatürk'ün ölümünden sonraki yılların ele alındığını görüyoruz. Lütfen arkadaşlar, burada böyle gereksiz detaylara ihtiyacınız yok.
Bunlar bile fazlasıyla yeterli. İçiniz rahat olsun. Yani birkaç eser, birkaç tane özelliği cepte kala kala giderse asla hata yapmazsınız. Çok çok önemliydi arkadaşlar burası. Reşat Nuri Güntekin'e baktığımız zamansa Anadolu ve Anadolu insanını işleyecek. Reşat Nuri Güntekin öğretmen olduğu için Anadolu'yu adım adım gezecek. Gezip gördüğü yerleri de Anadolu notlarında anlatacak değil mi? Bir de gezi yazısı var. Aman dikkat. Dil sade ve yapmacıksız. Günlük konuşma dili. Cepte kalsın lütfen. Baba mesleği askerlik, kendi mesleği müfettişlik olduğu için Anadolu'yu çok dolaşmış. Bu sebepledir ki Anadolu notları değil mi? Aman dikkat adında gezide yazacak. Eserlerinde genellikle kahraman olarak öğretmenleri seçecek. Değil mi? Mesleğinden yola çıkarak sonrasında müfettiş olacak. Romanlarında güçlü bir gözlem. Realizm diyelim haydi ona. Evet, yani Reşat Nuri'den değil mi? Realizm akla gelmeli. Anadolu insanı akla gelmeli. Anadolu notları akla gelmeli. Bunlar önemli. Tüm bunların dışında bakın ne diyor? İlk dönem romanlarında yeni kurulmakta olan devletin toplumsal sorunlarını gerçekçi biçimde ele almış. İkinci dönem romanlarında ise bozulan insan ilişkilerini ve ahlak yapısını işlemiş. Kahramanları genellikle tek boyutlu. Ruh tahlillerinde başarılı. Ruh tahlillerinde başarılı bilgisi önemli. Çünkü ruh tahlili deyince aklımıza kim geliyor? Biraz ilerleyen dönemlerde görülecek olan Peyami Safa geliyor. Ahmet Hamdi ufak ufak böyle bir andı, kendini bir hatırlatıyor falan. Birçok isim akla gelebilir, kafalar yanmasın. Milli Edebiyat'ta ruh tahlili dendiği zaman Reşat Nuri bir numara olsun. Peki romanlarına baktığımız zaman Gizli El, Damga, Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Bir Kadın Düşmanı, Acımak, Kızılcık Dalları, Harabelerin Çiçeği gibi bir sürü eserden bahsedebiliriz. Ama en önemlisi şüphesiz ki Çalı Kuşu. Burada Feride adlı bir karakteri işleyecek arkadaşlar burada. Değil mi? Anadolu'nun çeşitli köy ve kasabalarında öğretmenlik yapmış olan bir vatandaş işleyecek. Cepte kalsın. Yaprak Dökümüne baktığımız zaman ahlaki bir yozlaşma işlenecek Ali Rıza Bey ve ailesi etrafında. Yeşil Gece'ye baktığımız zaman aman dikkat, burası çok çok önemli. Şahin öğretmenin serüvenini anlatacak. Ege bölgesindeki bir kasabada gerici ve çıkarcı bir takım insanlarla mücadeleye girişen idealist bir genç olan Şahin öğretmeni anlatacak. Cepte kalsın lütfen. Milli Edebiyat döneminin en önemli isimlerinden birisi de şüphesiz ki Halide Edip Adıvar arkadaşlar. Bakın Yakup Kadri cepte, sıkıntı yok. Tanzimat'tan Cumhuriyet'e Yakup Kadri bu. Reşat Nuri, öğretmenlik, Anadolu, Anadolu notları bu. Bitti. Başka bir şey bilmenize gerek yok. Eserleri zaten biliyoruz. Orada yazdık, listeledik. Şimdi geldik Halide Edip Adıvar arkadaşlar. Yazarın ilk dönem romanlarında bakın dikkat. Handan, Rain Annesi, Seviye Talip gibi temel mesele oluşturan tutkulu aşk, nedeni sorgulanmayan, önüne geçilemeyen bir kadının mutlu olması için gerekli olan bir duygu olarak ele alınacak. Aman dikkat. İkinci dönem romanlarında ise Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Yeni Turan gibi romanlarında ise yoğun bir milli içerik kullandığını görüyoruz arkadaşlar. Bakın ilk eserlerinde Handan, Rain Annesi, Seviye Talip gibi eserlerinde aşkı temel alırken artık Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye ve Yeni Turan gibi eserlerinde ise ne yapıyor? Milli bir içerik kullanmaya başlıyor. Aman dikkat. Ama şüphesiz ki en önemli eseri arkadaşlar <sighs> Sinekli Bakkal. Evet, Sinekli Bakkal. Doğu Batı çatışmasının işlendiği Sinekli Bakkal en önemli eserlerinden bir tanesi. Halide Edip kullandığı dil itibarıyla milli edebiyatın ilkelerine bağlı. Sade dil, yeni lisan anlayışına uygun olarak kaleme aldığı yazılarıyla milli edebiyat anlayışının nesir alanında bir temsilcisi sayılacak, çok çok önemli. Hemen tüm eserlerinde sade bir Türkçe kullanarak konuşma diline bağlı kalmış, Arapça ve Farsça sözcüklere tamlamalara itibar etmemiş ve asla üslupçu bir yazar olmamıştır. Hatta şu söylenir, yani kusurlu olduğu da söylenir birçok noktada cümle yapısının vesairesinin anlatımının, ama önemli olan onun için içerik arkadaşlar. Ancak yazar dili akıcı kullanmamakla, kılçıklı bir dille yazmakla eleştirilmiştir. İşte bunu söylüyoruz aslında. Eserlerinde realizm akımı etkili. Eyvallah. Yani Halide Edip realist, Reşat Nuri, Yakup Kadri. Yakup Kadri biraz daha realist, naturalist değil mi? Cepte lütfen kalsın bunlar. Heyula var, dikkat. Rain Annesi, Seviye Talip, Handan gibi birçok eseri var. Ateşten Gömlek en önemlileri şüphesiz ki. İhsan var, Peyami var, Ayşe var değil mi? Kurtuluş Savaşı yıllarını anlatırken bir yandan da bir aşkı verecek Ateşten Gömlek'te. Vurun Kahpe'ye baktığımız zamansa burada Aliye adındaki bir gencin ele alındığını göreceğiz. Sinekli Bakkal'daysa dediğim gibi Soytarı ve Kızı adıyla İngilizce yayınlanmış ilk olarak bir eserden bahsediyoruz. Burada Tevfik var, Kız Tevfik olarak anılacak yaptığı taklit sonrası Emine var, Rabia var, Peregrini var, Vehbi Dede var, var da var. Doğu Batı çatışması var aslında. Lütfen bu da cebinizde kalsın. Çok çok önemli. Milli Edebiyat romanında bir diğer isimse Refik Halit Karay şüphesiz ki. Refik Halit Karay'ı nasıl tanıyoruz hocam? Şüphesiz ki bakın dikkat hemen buldum nerede diyor maddeyi arıyorum. Kirpi mahlasıyla tanıyoruz değil mi? Kirpi, kirpi, kirpi hocam bitti. Kirpi neden kirpi hocam? Yani şimdi kirpinin dikenleri var hocam. Batar. Yani iğneler. Yani hocam hiciv var, hiciv, hiciv. Eleştiri olduğu için Refik Halit'te kirpi lakabı da ona verilmiş, uygun görülmüş. Daha çok öykü ve mizah yazıları eyvallah, sıkıntı yok arkadaşlar. Bugünün Saraylısı adında bir eseri var. Burada Ata Efendi'nin Gedikpaşa'daki mütevazı evine ilk defa göreceği yerinin gelmesiyle olayın başladığını görüyoruz. Ata Efendi Gedikpaşa cepte lütfen kalsın. Diğer romanlarına baktığımızda Sürgün, Nilgün, Çete, Kadınlar Tekkesi, İstanbul'un İç Yüzü ilk roman arkadaşlar, unutulmasın. Anahtar, Bu Bizim Hayatımız, Yezid'in Kızı çok önemli eserlerinden, Yer Altında Dünya var, Karlı Dağ'daki Ateş gibi birçok eserinin olduğunu biliyoruz. Ama Refik Halit demek, kirpi demek, hiciv demek, mizah demek, tamam. Başka hiçbir şey bilmenize gerek yok. Aka Gündüz'se küçük bir detay arkadaşlar, cepte dursun. Dikmen Yıldızı var. Yıldız adlı genç bir kızın dikkat genel psikoloji ve özel duygular üzerinden İstiklal Savaşı'nı destansı bir dille anlatacak bu eserinde. Onun dışında Aka Gündüz'de Odun Kokusu, İki Süngü Arasında Odun Kokusu çok önemli, İki Süngü Arasında çok önemli. Yaldız, Bir Şoförün Gizli Defteri, Üvey Ana, Gider Ayak, Yayla Kızı gibi eserleri aldığını yazdığını Biliyoruz arkadaşlar. Bakın özelliğe girmedik bile. Aka Gündüz'de çok özellik bilmenize gerek yok. Bir iki tane eserini bilmeniz yeterli. Aynı şey Mithat Cemal Kuntay için de geçerli arkadaşlar. Haydi bakalım bu nedir? 3 İstanbul bu yazar eserinde 2. Abdülhamit, 2. Meşrutiyet ve Mütareke yıllarının İstanbul'unu anlatıyor. 3 farklı İstanbul dönemi aslında ele alınıyor. Bunu da böyle bilmeniz yeterli. Ebu Bekir Azım Tepeyran Küçük Paşa adlı, aman dikkat tek romanı biliyorsunuz bu. Küçük Paşa adlı ikinci köy romanı ile karşımıza geliyor Ebu Bekir Azım Tepeyran. Birinci köy romanımız Nabizade Nazım Karabibik canım işte. İkinci köy romanımızsa Ebu Bekir Azım Tepeyran Küçük Paşa, lütfen unutulmasın, tamam, bunu da böyle hatırlamanızda fayda var. Uygulama 3 demiş, uygulamalar dursun. Yazılıya hazırlık noktasında bunların hepsini toplayacağım demiştim. İçiniz çok rahat olsun. O zaman haydi bir sonraki konuda görüşeceğiz. Kitapları hazırlayalım. Kitaplar yanımızda dursun. Yazılı provaları var arkadaşlar kitapta. Yazılı provalarını açacağız. Buradaki yazılı provalarını yapacağız. Ekstra yazılı provaları hazırlayacağız. İçiniz çok rahat olsun. Yoğun bir yazılı haftası bizi bekliyor. Kanala abone olmayı unutmayın. 10. sınıfların kitlesini, sayısını gittikçe artıralım. Haydi görüşürüz. Kolay gelsin.